Amına kodumun al patla. Ben tek, hepiniz yo, benimle savaşın. Esmer kumral fark etmez, ister olsun sarışın. Karışmaya çalışın akışın.
Diyenler bugün A K P'li belediyeleri savunuyorlar.
Heh, kral geldi.
Abi biri çıkmış A K P'den önce de Instagram yasaklandı demiş. Valla Tahacım, benim e, Havelsan, Aselsan, Roketsan ile alakalı duruşumu o videodan sonra bir açıklama videosu çektim. Orada da anlattım. Bizim ülkemizde savunma sanayine ait bazı kuruluşlar var. Bu kuruluşlar ta Kıbrıs Harekatı'ndan sonra ülkedeki bir takım eksiklikleri kapatmak için kurulmuş. E, bu ülkenin çok ihtiyacı olan kurumlar. Tamam mı? Eee bizim en beyinsiz yobazlar yüzünden bizim ülkemizin en büyük ihracatlarından bir tanesi olacak. Bu ülkeyi zengin edebilecek şarap, bira, viski gibi kültürler bu ülkede gelişmedi. Onun yerine devlet destekli bir takım şirketler adam vurmak için drone üretip satıyorlar da işte onunla övünüyoruz yirmi senenin sonunda bir şey yapıldı en sonunda.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Beyinsiz yobazlar yüzünden bizim ülkemizin
Burada kendisine mi laf sokuyor?
bir de özel şirketler var. Bazı desteklerle kurulmuş. Ben bir takım özel şirketleri bilemem abi. Tamam
Kendisine mi sinirlenmiş burada? Bana öyle geldi biraz.
mı? Şimdi özel şirkettir o. Bilemem yani. Orada ne oluyor, ne bitiyor, anladın mı? İçeride ne dönüyor? Ben bunu bilemem. Ama ben şunu bilirim. Ben yoktum. Hani Havelsan, Aselsan, Roketsan vardı.
Önceki kendisini ben mi zannediyor lan acaba? <laughs>
Paralel evren.
Ben doğdum, bunlar vardı. Ben üniversitedeyken bu kurumların
Ne? Abi az önce yirmi yılda yobaz hükümet adam vurma şeyleri üretti de onunla övünüyoruz diyen adam ben yokken bunlar vardı demeye başladı.
mühendisleri öldürüldü. Kim bilir bu ülkede ne işler yapmaları engellendi.
Oğlum bu yapay zeka falan mı ya?
Bu,
Ben kendisi çok yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Bence kendisi kendini yanlış anlıyor biraz. <laughs> Bilmiyorum.
bu kurumlar benim için farklı bir yerde.
Garip yani.
Ben bunu o gün de söyledim. Bugün de söylerim.
Bu Fight Club gibi bir şey galiba. Bilmiyorum ya.
Spider-Man var ya, kendini gösteren.
Hayır bu bence şey ya. Vallahi bak bir Tyler Durden'ı var bunun. Bazen o yayın yapıyor, bazen bu yayın yapıyor.
Yarın da söylerim. Ben öleceğim inşallah bu yine değişmeyecek. Ben bunu
Oo abi bir de Legacy bırakıyor.
daha ev
<laughs> Rollenme, rollenme öldük amına koyayım, çok iyi.
Bir de legacy bıraktı, anladın mı? Hani benim vücudum diyor toprak olacak ama Havelsan ilelebet yaşayacaktır diyor. Yaz bunu böyle göklerde parlak puntolarla, altına da Can Sungur. Rollenişe öldük ya.
Evveliyatta söyledim yani haklının acelesi yok. Gün gelir ihtiyaç olunca fark edilir bunların. Ya bu bazı spesifik kurumların özellikle kırk küsür senenin üzerinde e, seksenlerde yetmişlerde kurulmuş bir takım kurumların bizim ülkemiz için önemi belki anlaşılır belki anlaşılmaz ama vallahi bunu izah edecek adam da ben değilmişim. Bende o sabır yokmuş. Ben onu gördüm. Herkesin Google'ı var, herkesin interneti var. Araştırsınlar yani. Araştırırsanız bakarsınız. Kim ne kadar köklü, kim kimin adamı, kim kimin desteği bunları araştırınca çıkıyor.
Yani zorlayarak biraz da şeytanın avukatlığını yaparak şey diyeceğim. Ee, şey demeye çalışıyor sanırım. Hadi let's go. Biraz biraz anlamaya çalışalım. Abi Havelsan iyi, Bayraktar tukaka demeye çalışıyor. Anladın? Bunu diyor değil mi? Şimdi İHA iyi de SİHA biraz... <laughs> Bayraktar dünya öncüsü amık. Ya şöyle, Bayraktar'ın tabii ki devlet desteğiyle yükseldiğini ben de kabul ediyorum. Arkasına kayınpederini aldığını zaten görmemek için geri zekalı olmak lazım. Ama bu başarılı olduğu gerçeğini de maalesef değiştirmiyor. Yani şimdi bunu şeyde de görüyoruz mesela, özellikle e, tabancada, tabanca konusunda şu an Amerika'da da artık ünlendi. E, hem Canik hem Sarsılmaz, yani ikisi birbiriyle yarışıyor. Canik, Canik hadi iki adım daha önde diyelim. yüz metre sprintte iki adım önde diyelim Canik'e.